Merhaba arkadaşlar, Diyetisyen Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çok spontane bir bölümümüz var. Az önce ben görüşmedeydim. Hatta sonrasında çekim yapmak için hazırlanıyorduk. O sırada Zeynep Hanım geldi. Biz e, yaklaşık üç dört aydır beraber çalışıyoruz. Bugün hedef kilomuza ulaştığımızı gördük. Tam korumaya geçiyoruz. Dedim ki hadi bir çekim yapalım mı bununla ilgili?
Evet.
Nasıl geçti süreç diye. E, o da olur dedi.
Olur tabii. Niye olmasın?
Şimdi birazcık en azından hani diyet yapmak isteyenlere, işte bu yolda nasıl ilerleyeceklerini merak edenlere, zor mu, kolay mı, nasıl geçiyor, bunlara biraz cevap olmak, biraz motivasyon sağlamak, başkalarına da örnek olmak adına hemen böyle kısaca e, bu çekimi yapalım dedik.
Aynen. Aynen. Evet.
Spontane, yani beş dakika önce karar verdik ve başladık.
Aynen.
Evet, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. <chuckles>
<laughs> Nasıl geçti, nasıl karar verdin? Zor muydu kilo vermek? Hedef kilona ulaşmaktan mutlu musun? Bir sürü soru sordum arda arda.
Evet. Yani, bu, ııı, zaten, yani, hayatımı sanki kilolu idame ettiremiyorum gibi geliyordu. Aslında, yani, kimse bana, hani, "Çok kilolusun, işte, zayıflamalısın." falan demedi ama ben kendi içimde karar verdim.
Evet. Zaten çok yüksek de değildi kilomuz. Hemen onu da söyleyeyim.
Evet, değildi.
Biz altmış nokta beş kiloyla başladık. Bugün kırk dokuz kiloya geldik. Aslında az da değil verilen kilo tabii ki. Yani on bir buçuk kilo olmuş oluyor.
Bayağı evet. Aynen.
Ama on bir buçuk kilo ciddi bir değişim. Gerçekten, e, önemli bir fark yaratıyor.
Kesinlikle.
Hatta az önce konuştuk. Gardıropta kıyafet kalmadı.
Olmuyor.
Evet. Kilo vermek biraz masraflı arkadaşlar.
Kesinlikle. Bütün gardırobunu değiştirmen gerekiyor.
Böyle sonuçları olabiliyor. Ama keyifli bir masraf değil mi?
Çok güzel. Çok güzel yani.
Peki zor muydu benim listelerim, benle çalışmak?
Hayır, sizle çalışmak çok kolaydı çünkü her şeyi yiyebiliyorsunuz, yani yasaklı hiçbir şey o kadar yok ve sizin tarifleriniz çok acayip öncülük ediyor insana.
Kanalımıza abone olsunlar.
Kesinlikle. Eee, yani kinoalı salatasından tutun da, işte, dondurmasına, yani harika şeyler vardı bir kere.
Ha, e, süper.
Eee, yani onu yemekten ya da yapmaktan zaten hem mutfakta da, yani, bir yetenek kazanıyor insan.
Sevindim.
Değişik tarifler, şeyler hoşuma gitti yani.
Evlenmek isteyen kızlara duyurulur. Mutfak becerilerini geliştirmek için YouTube kanalına abone oluyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Onun dışında
Eee, yeni, işte, kıyafetler almam gerekecek süreçte, evet.
bu güzel bir haber. Ama tabii aslında şimdi evet kolaydı. Yapılmayacak bir şey değil. Gerçekten diyet yapmak sanıldığı kadar zor değil.
Kesinlikle değil. Kesinlikle.
Ama burada toz pembe bir tablo da yok herhalde. Ara sıra sıkı, zorlu diyetlerimiz olmuyor.
Yani iradeyi evet, sağlama almak çok önemli burada. İradesiz davranırsak kesinlikle iki üç katı bence daha fazla alınabilir diye düşünüyorum.
İradeyi en çok sınayan şey ne oldu bu süreçte?
Valla üç ya da dört günlük diyetler.
Öyle mi? Onlar zorlu geçti.
Yani evet. Çünkü
Peki işte arkadaştır ya da işte en sevilen yemek falan filan böyle bir şey var mıydı?
Hı hı. Yani, mesela şimdi doğum gününe gidiyorsunuz, pasta var ama ben yiyemiyorum. Çünkü dört günlük ya da üç günlük diyette oluyorum. Ya, birazcık otokontrole sahip olmak gerekiyor gerçekten. Yani oradan bir çatal, buradan bir çatal derken İşin ucu açığı.
Evet, evet. İşte o ufak ufak şeyler, e, üst üste konunca sonra kilo almaya sebep oluyor veya diyetin bozulmasına sebep oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi ben bazen, e, diyet listelerini planlarken ufak değişiklikler yapıyorum. Ke-, sanki hani bir değişiklik yokmuş gibi ama nedir? Atıyorum üç kayısısı varsa kişinin işte iki kayısıya düşüyor. Ya da, e, ne bileyim altı kaşık yemekse beş kaşık yemek diyoruz. Ama o bir kaşık yemek düşülen, yani azal, listeden azaltılan bir kaşık yemek bir hafta boyunca toplam yedi kaşık yapıyor. Yani bir tabak yemek bir haftada az yemiş oluyorsunuz. Ya da listeden bir tane kayısı çıkıyor olsa biz yedi günde bir kilo veriyoruz mesela.
Kesinlikle.
Ee, bir haftada yedi tane kayısıyı az yemiş oluyorsunuz. Bu ufak farklar toplandığı zaman büyük sonuçlar yaratabiliyor.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ama tabii ki iradeye sahip olmak evet gerekiyor.
O çok önemli bir şey yani. İradesizseniz biraz zor bu iş. Yani bu işe baş koymanız gerekiyor gerçekten. Hani ben bir hedefim var ve bu hedefe gerçekten kilitlenmem lazım deyip doğru kişiyle tabii ki.
Teşekkür ederim.
<chuckles>
Ben şeyi öneriyorum o hep, yani motivasyon, e, sürecinde diyorum ki işte karşınıza diyelim, e, işte sevdiğiniz bir yemek çıktı, işte bir tatlı çıktı, pasta çıktı, bir şey çıktı.
Evet.
E, bu bir tercih meselesi. Yani benim hedefim burada kırk dokuz kiloya ulaşmak.
Evet.
E, kırk dokuz kilo olup atıyorum istediğim elbiseyi giymek mi yoksa bu anda bu tatlıyı yemek mi? Her karşımıza bir şey çıktığında kendimize mukayese edecek, yani o sonucu da değerlendirecek bir seçim sunarsak o zaman, e, belki orada irade göstermek daha başarılı olabilir. Yani ben bu tatlı demeyeyim bu sefer de işte ne olsun başka sevilen, bu pizzadan bir dilim alayım mı yoksa işte istediğim hedef kiloma ulaşayım, istediğim elbiseyi mi giyebileyim, hedefime daha mı yakın olayım, o tercih yapmak lazım.
Aynen. Bence istediğimiz elbiseyi giymek daha mantıklı. Çünkü oradaki iki üç dakikalık bir haz için yani ömür boyu sonra çabalanıyor, zor oluyor.
Evet. Ee, ne, e, öyle bir söz var.
Neydi?
Ee, a moment on the lips, forever on the hips. Ee, damakta bir dakika, popoda ömür boyu gibi böyle. <laughs>
Kesinlikle, özellikle popoda ve kalçada, doğru.
Ee, evet, herkesin tabii değişebiliyor kilo aldığı bölgeler.
Kesinlikle, tabii.
Şey çok soruluyor mesela, işte bölgesel kilo vermek mümkün mü falan.
Hımm.
Yani böyle bir diyet metodu pek yok arkadaşlar.
Evet, bence de.
Yani işte sen elma yersen, e, karnından gider, armut yersen popondan gider falan. Böyle, e, diyetle çok şey değil, ona bir daha çok vücudunuz karar veriyor. Doğru bir listeyle yağ oranınız aşağı doğru gidiyorsa zaten, e, hedefe ulaştığınızda oralarda incelmiş oluyor.
Bir de spor da gerekiyor değil mi? Siz bana çok biraz hareket edelim mi falan diye şey yapıyordunuz.
Evet. Spor vücudu şekillendirmek, sıkı, e, bir hale getirmek, daha güzel görünsün.
Ama sporu da herkes sevmiyor mesela. Ben çok seven bir insan değilim açıkçası.
Şimdi sporsuz diyet yapılmaz mı? Yapılır. Aslında bana gelen kişilerin büyük bir kısmı spor yapmıyor da olabiliyor.
Hımm.
Ee, öyle de kilo veriliyor ama böyle işte hani çok ideal kilolara, e, gelip daha iyi, daha formda, daha fit kalmak istiyorsak, daha dinç görünmesini istiyorsak vücudun, o zaman biraz spor mutlaka şart.
Şart.
Yani sporsuz bir, e, kırk dokuz kilo ile sporlu bir kırk dokuz kilo arasında görüntü farkı olabilir. Mesela şimdi bakalım biz
Tabii, doğru.
Ee, neler yapmışız? altmış nokta beş ile başladık. Hemen içeriden bilgisayarı da aldık geldik. altmış nokta beş ile başladık. kırk dokuz kiloya geldik. on bir buçuk kilo vermişiz.
Evet.
Ee, biz diyete başladığımızda yirmi bir nokta bir kilo yağ varmış. Bugünkü ölçümümüzde on bir kilo yağ var. Yani on kilo, yani verdiğimiz on bir kilonun on kilosunu yağdan vermişiz.
A!
İnanılmaz bir sonuç. Ee, gerçekten.
İnanılmaz daralmak demek yani.
Evet. Şöyle düşünelim. İşte bir kilo, e, yağ bu kadar yer kaplıyorsa bir kilo kas bu kadar yer kaplıyor. Yani on kilo yağ veriyor olmak demek vücutta çok ciddi bir incelme demek. E, bu aslında gerçekten tebrik ediyorum. Üstün bir başarı.
Teşekkür ederim.
E, her zaman evet yağdan çok gitsin diyoruz. E, verilen kilonun yüzde altmış yetmişi yağdan gidiyorsa bu oldukça başarılı bir sonuçtur ama biz burada yüzde doksan doksan beş falan gibi herhalde, tam hesaplamadım ama, e, bir sonuçtan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Evet. Yani, mesela bugün geldim, bir buçuk kilo vermiş gözüküyorum ve hiç böyle bir şey beklemiyordum yani. Evdeki tartı tamamen yanlış çıktı.
O kaç gösteriyordu?
altı yüz yedi yüz gram vermiş. "Hayır." dedim yine yani kilo verememişim diye.
<laughs> Ama işte altı yüz yedi yüz gram da bu ideale yakın kilolarda büyük rakam aslında.
Tabii, doğru.
Şeyi de kıyaslamak lazım. Hemen bu vesileyle bir bilgi daha vereyim.
Hı hı.
Ben Instagram hikayelerimde hep böyle günlük sonuçları falan paylaşıyorum. Orada işte bu hafta iki kilo verdik, üç kilo verdik, bir kilo verdik, yarım kilo verdik. Bazen diğer danışanlarım soruyor. Diyor ki işte iki kilo vermişler, benim çok moralim bozuldu, ben az kilo verdim falan gibi. Hiç moral bozacak bir şey yok. İnsan bulunduğu kilosuna göre değerlendiriyor. Yani kendi bedenine göre değerlendiriyor olması lazım. Ee, diyelim ki yüz kilo ağırlığındaki bir kişi bir kilo veriyorsa bu vücut ağırlığının yüzde birini kaybediyor olması demek. Ama elli kilo ağırlığındaki bir kişi bir kilo veriyorsa vücut ağırlığının yüzde ikisine, yani diğer kişiye göre iki katı daha fazla kilo vermiş olduğu anlamına geliyor.
Evet. Kesinlikle. Doğru. Ben de bazen üzülüyordum yani, böyle storylere bakıp.
Evet, evet. Yok. Çünkü
iki buçuk üç kilo veriyorlar, ben yüz gram falan veriyordum bazen yani.
e, e, oluyor işte. Evet, salyangoz grubu var Instagram'da.
Salyangoz grubuna
E, oraya düşenler de oluyor.
Evet, onun üyesiyim.
İşte salyangoza düştük. İyi sonuçlar aldık.
Evet, olabiliyor.
Şeylere geldik ama sonuçta hedefe vardık.
Sonuçta kırk dokuz olduk.
Evet, burada istikrarlı ve azimli bir şekilde sonuna kadar devam edince hedefe ulaşılıyor.
<chuckles> Kesinlikle. Aynen. Kızların gücü.
Tebrik ediyorum.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim katıldığın için YouTube kanalımıza.
Ne demek, yani birazcık böyle şey oldu, spontane oldu ama.
Ee, artık koruma sürecine geçiyoruz. Biraz daha uzun aralıklarla görüşüyor olacağız.
Evet.
Biz kilo verme sürecinde genellikle her hafta görüşüyor oluyoruz ama şimdi kontrol sürecinde önce iki hafta sonra, sonra bir ay sonra falan gibi.
Doğru. Evet. Şimdi bakalım ben ne neler yapıyorum yani.
Evet, evet. Ee, iyi gidecek diye düşünüyorum.
Bakalım. İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim tekrar geldiğin ve böyle başarılı sonuçlar aldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım size de bu konuşmamız, sohbetimiz ilham olmuştur. Bu süreçte hem de biraz fikir vermiş olabilir. Doğru yöntemden şaşmamak lazım.
Kesinlikle.
Beslenmeyi düzenlemek lazım. Bu alternatif işte, e, ne bileyim internette gördüğünüz ilaçlardır, başka şeylerdir.
A, yok kesinlikle.
O öyle arayışlar içerisine lütfen girmeyin.
Doğru insanı bulun.
Ee, teşekkür ederim. Yani tek doğru insan ben değilim.
<chuckles>
Burada e, maksat e, bir reklam.
Yok ama yani bu da sizin de başarınız şimdi yani.
Teşekkür, <laughs> gerçekten teşekkür ediyorum.
Şey yapmayın, benim iradem ama sizin güçlerimizi birleştirdik.
Ama <laughs> konusunda benim gibi uzman bir sürü diyetisyen arkadaşımız var.
Tabii ki.
Bir sürü beslenme uzmanı var. Ee, onlarla çalışmak, bir sağlık probleminiz de varsa bir hem doktora gidip hem diyetisyenle çalışmak e, doğru bir yol olacaktır bu süreçte izlenmesi gereken.
Kesinlikle.
Seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olursanız bize de destek olmuş olursunuz.
Tabii ki. Tarifleri kaçırmayın.
Zeynep'in teşekkür ederim. Zeynep'in başarısını ve bu videomuzu beğendiyseniz parmaklar yukarıya. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Ben bazen biraz fazla konuşuyorum. Ee, kesmedim, bölmedim.
Yok yok, iyi bence.
İnşallah.
Yok yok, hayır hayır hayır. Ben diğer türlü şey.
Ne oldu? Ha, oldu.
Koyuyorum sonlara.
<laughs> Kaydettim.